Baş.
E, mega megafon e, yapıyoruz. İlk önce kartonumuzu alıp huni şeklini veriyoruz. Sonra bantlıyoruz. Sonra altına destek tutmak için bir sap ayarlıyoruz. Bu sapı da biz e, elektrik bandıyla yapıştırdık ama siz koli bandıyla veya normal bantla yapıştırabilirsiniz.
Merhaba, ben Ecrin. Bugün sizlere megafon tanıtacağım nasıl yaptığımı. İlk önce böyle bir tane pet şişe aldım. Böyle yaptım. Arkasını kestim. Böyle. Ağzıma batmasın diye buralarına bant yaptım. Sonra buralarına e, kan, şey renkli kartonlarla şey yaptım. Maviyle yaptım. Sonra buralarına da böyle süs olması için buralarına da yine renkli kartonla şöyle yaptım. Altına da bir tane e, karton yaptım. Bant sardım üstüne. Yeşil ke, e, yeşil keçeyle yaptım. Sonra e, böyle burasına delik açtım. İçine getir, girdi. Sonra da böyle böyle yaptım.